Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir tane futbol oyunu oynayacağız. DLS25 oynayacağız arkadaşlar. Şimdi oyuna girelim. DLS25. DLS25. <laughs> Yok, ben bu oyundan çıkayım. Maçı terk ediyorum. Tamam, yensin. Ve arkadaşlar şimdi maça başlayacağız. Arkadaşlar maça başlamadan önce aşağıdan abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir de like atmayı unutmayın. Tamam, aldım. Ve arkadaşlar şimdi maçımıza başladık. Eline topa. Hadi şimdi taç kullan. Payne payne. Ricardinho. Ne yaptın be? Alın la o topu. Yes, offside. <laughs> Şöyle ver. Polvara. Hadi Ricardinho koş. Ricard. Ya bir vursaydık be. Yani arkadaşlar yanlış. Oh! Yüzüme çarpıp gol oluyormuş. Olmadı ama. Hadi koş. Diogo Jota. Verdi Ricardinho'ya. Ricardinho direkt ah be. Gonçalves koş koş. Tut kaleci. Ya. Ben şu top ya. Oluyorum vallahi. Sanki atacak. Sanki atacaksın he. <clears throat> Neyse hadi. Aa hocam. Niye faul yok sana? Verdi Ricardinho. Koş vur. Ya. Nasıl korktu ama? Korkmayın be abi.
Nasıl? Ya kaleciye çarpıp direkt oluyor ama ya. Ya senin reklamını da ya. Hadi Diogo Jota ayaksız tabi vuramıyor. Lan niye sakatlıyorsunuz? Ya Enes geç şuraya. Sakatlamışlar Paul Vara'yı. Jota, Jota koş. Ver şöyle. Koşun. Ver. Hadi. Diogo Jota koş. Diogo Jota. Tutuyor kaleci. Oradan nasıl atayım ki? Ya bu oyun gıcık ya. Ne yaptık? Koş, koş. Gol! Goncalves golünü atıyor. İşte bu. İlk golümüzü attık arkadaşlar. Gol. Yes. O sarı kart da yedi. Hadi. Abi. Hadi. Ya ne yapıyorsun ya? O hile herhalde. Koş Diogo Jota. Hadi Enes. Ver Ricardinho. Abicim bu ne defans ya? Bu da kaleye dönüp korkuyor yeminle ya. Gıcık yeminle gıcık korkuyor. Hadi Enes. Enes koş. Enes. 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 Vur. Onu bile atamıyor ya. Ya. Yuh. Kalecimle gideceğim. Ne? Geç sen. Gonçalves. Gonçalves. Hadi Gonçalves. Gonçalves. Vur. Hadi.
Hocam gol. Hoca da delir. Hoca da delirdi. Neyse arkadaşlar. 1-0 yendik. Paralar veriyor işte elmaslar. Şimdi ikinci maçımıza geçelim. Hadi. Maç başladı. Top alıyoruz, dışarı çıkıyor. Ya yine mi gol yiyeceğiz ya? Yok öyle bir... Gol yedik arkadaşlar. Ulan var ya. At bunu. Adamsın. 1-1 oldu arkadaşlar. Adamsın be. Hadi. Ya önümden çekilmiyor ya. Şöyle ver. Ya. Ya. Hadi. Ya. Ya he, sen oradan mı gol atacaksın ya? Lan sanki kafayı vurdu. Neyse tamam, bir şey yok. Sorun yok. Hadi. Şöyle gel. Ya bu nedir abi ya? Adamlar defansta 15 kişi, 15 15. Diego Jota. Aa. Hadi. Bunlar da var ya anca kayıyor zaten. Gerizekalı. Koş Ricardinho. Yani Allah'ım, adamın önünde miyim ya? Ya ne yaptım? Ne yaptım? Ne yaptım? Ya bir şey yapmıyorum ya. Yemin ederim var ya, ben bu hakemi döveceğim ya.
Hocam bitir. Hoca bak. Ben orada olunca bitiriyorsun. Hı? Bu ne ya? Ne gıcık bir hakem bu. O yapınca vermiyor. O bize yapınca faul vermiyor ama biz faul yapmıyoruz, veriyor. Yemin ederim var ya. Gıcık. Ya bir git ya. Senin reklamını da reklamda çıkıp duruyor. Lan uzatma hadi hadi. Allah'ım ya. Hadi. Oha ya. Yok yemin ederim ayaksız. Vuramıyor. Lan oğlum. Yes be. Gol attık. Bu rakipler de hep bizi sakatlıyor. Gonçalves sakatlanmıştı ya. Neyse golümüzü attık. Gonçalves sen bir çık, senin yerine şu girsin. Dombu'ya girsin. Hadi. Bakalım. Sano. Ver la topu. Diogo Jota. Koş Ricardinho. Ricardinho. Abi bu ne ya? Vallahi koşmuyor. Koşma tuşu da yok. Ver ver oğlum. Bir saat bekliyor ya. Ha? Ver şöyle Ricardinho'ya. Aferin. Lan. Oyun lan. Atamayacaksın lan. Gel. Oh canıma değsin, atamadı. Hı. Yes. Koruyacağız. İzin vermeyeceğiz onların gol atmalarına. Lan. Ya ne yaptım? Koşardım ne güzel ya. Çok. Ricardinho. Ricardinho. Koş. Hadi. At bunu. Allah seni. Ne yapmasın? Onu da atamıyor. Çıktı o. Tamam. Hadi hadi hadi. Ver şöyle.
Cardinho. Vur. Fazla basmadım. Benim suçum bu zaten. Hu. Ay. Hep offside, hep offside zaten. Tamam hocam, bitir, yendik zaten. Hoca bitir bitir. Yendik arkadaşlar. Gıcık bir oyun. Atamıyor yani. Golü atamıyor. Niye acaba? Niye yani? Ya şöyle vuruyor, dışarı gidiyor ya. Faul ben yapmıyorum ama veriyor. Onlar faul yapıyor, vermiyor işte. Avantaja bırakıyor. Neyse ki yendik maçları. Dur ya. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videoyu kapatmadan önce aşağıdan abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizi seviyorum. Herkese hoşça kalın. Hoşça kal. Görüşürüz arkadaşlar.